Alacağız.
İşimizi geri alacağız.
İşimizi geri alacağız. KHK'lar gidecek, biz kalacağız. KHK'lar gidecek, biz kalacağız.
KHK'lar gidecek, biz kalacağız. Saygıdeğer halkımız, Bakırköy direnişimizin 270. haftasında kanun hükmünde kararnamelerle bizlerden çalınan haklarımızı talep etmek için yine meydanlardayız. Keyfi hükümet kararnameleriyle yönetilen ülkemizde bu hafta sizlerle baskıcı, otoriter ve tek adam rejimlerinin
Eğitim Demokrasi TV'den Ayhan Ateş abimiz de yanımızda.
halklarının başlarına gelebilecek en büyük felaket olduğu konusunu bu ülkede KHK'larla işlerinden ve de insanlık suçları işlenerek edilmiş kişilerin ödedikleri bedeller üzerinden anlatmaya çalışacağız. Saygıdeğer halkımız, KHK'lar ilk çıkarıldığında KHK listelerinde adları olmayanların ezici çoğunluğu derin bir nefes aldılar ve kendilerini güvende hissettiler. Çünkü öncelikle ülkeyi yönetenlere o kadar fazla teslim olmuşlardı ki KHK'ların suistimal edilebileceğini hiç düşünmediler bile. Ardından da bir nefes daha alarak ülkede ne kadar çok hain varmış ama Allah'a şükür ben o hainlerden değilim dediler. Sonra da bu KHK'larla bir yanlışlık işlendi. KHK'lar binlerce insanın masumiyet karinesini ihlal etti. Onun yerine suçluluk karinesini getirdi. KHK'lar cezayı peşin verdi ama adaleti ise veresiye veriyor diyenleri suçlamaya başladılar. Ardından da isimleri KHK listelerinde olan mağdurlara sen mutlaka bir suç işlemiş olmalısın ki devlet seni işinden attı. Devlet hata yapmaz dediler. Neden beni değil de seni attılar dediler. Mutlaka bir suçun olmalı dediler. Bazı oportunistler ise fırsat bu fırsat. Bu KHK'lardan boşalan yerlere bizim şimdiye kadar bir baltaya sap olamamış oğlumuz, kızımız veya kendimiz yerleşelim dediler.
Hatta bu KHK'lıların malları, canları, karıları, kızları bize helaldir diyen namussuzlar bile çıktı. Ancak kara propagandalarla zihinleri manipüle edilmiş çoğunluğun bilmediği veya anlayamadığı şeylerden bazıları şunlardı. Ülkedeki sosyal, siyasal, ekonomik veya ticari anlamda başarılı kişilere düşman olan müptezellere gün doğmuştu. Ülkedeki o kişilerin mevkilerini, makamlarını, paralarını, mallarını veya servetlerini veya şirketlerini ele geçirmek o kadar kolaylaşmıştı ki hepsi topu topu bir iftiraya bakıyordu. Gün geldi bu yolu kullananlar o kadar çoğaldılar ki bu türden organize işlerin borsası bile kuruldu. Bu organize suç borsasından aldıkları payı beğenmeyenler birbirlerini bile öldürdüler. Bu organize işlerin uluslararası seviyeye de ulaştı. Uluslararası skandallara bile yol açtı. Kısaca, eğer sizler de KHK'ların bulunduğu yerde, makamlarda olsaydınız sizler de hedef olacaktınız. Dün ses çıkarmadığınız hukuksuzluklar bugün birçoğunuzu buldu. Bugünkü hukuksuzluklardan henüz nasiplenmeyenlerin çocukları nasiplerini alacaklar. Eğer çocukları nasiplerini almasalar mutlaka torunları nasiplerini alacaklar.
Zeytinburnu'ndan dostlar da burada.
Bu sosyal bir gerçekliktir. Lütfen uyanalım ve uyuyanları uyandıralım. Bakırköy direnişçileri olarak en sonunda diyoruz ki Türkiye birden büyüktür. KHK'lar insanlık suçudur. OHAL rejimi ve OHAL komisyonu bu ülke için bir milli güvenlik sorunudur. İşlerimizi ve özgürlüklerimizi geri istiyoruz. Saygılarımızla duyurulur. Bakırköy Direnişi. Teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz hocam.
Açıklamamızı burada sonlandırıyoruz.
Ağzınıza sağlık.